Altına alınan kent lokantası sayesinde et yüzü gören emekliler.
Vay be.
Ne?
Bak size diyor, kent lokantasında 40 liraya et yemeği yedirdik.
Ya.
Nankörlük yapmayın diyor. Gelin diyor, Ekrem'e sahip çıkın.
Çok kibarsın. Diyor ki orada Dilek İmamoğlu. Aç köpekler. Sizi ben doyurdum. Sizi biz doyurduk.
Aynen. Bu da var.
Şimdi bize it gibi ağlayacaksınız diyor. Ekrem İmamoğlu'nun kent lokantalarından önce AK Parti belediyesi aşevleri veriyordu. Bedava yemek veriyordu. Beyler, bu ülkede durum olmayana zaten gidiyordu, alıyordu aşevlerinden, beleş yiyordu yani. Şimdi Ekrem Bey onu 40 TL yapmış. Parayla satıyor. Dilek Hanım, peki ben de size soruyorum. 560 milyar lira 40 bölü 40. 14 milyar tane kent lokantasından menü yapar. Bak, 14 milyar. Türkiye'nin nüfusu 80 milyon. 85, hadi olsun 90. 10 da benden 100.
Acaba siz masanızda
14 milyar tane, 14 milyar lira değil, 14 milyar adet kent lokantasından menü yapabilirdi kocanızın aldığı götürüldüğü iddia edilen paralarla.